Şey, e, arabaya koy götürmemiz lazım.
Ay. Biri daha öldü mü?
E, ne yapacağız? Nasıl revive ettin?
Abi şeyi
Doldurduğumda ilk e, bak para birikiyor burada.
Parayı biriktireceğiz. Sağ üstte sekiz bin dört yüz toplamamızı istiyor bizim. Buradaki itemleri toplayacağız. Burayı oraya götüreceğiz. O da
Canlanacak tek sana verecek.
Okey. Tamam ben arabayı...
item arıyoruz yani.
Bora! Bora bizi nasıl görüyor şu an acaba?
Ee, o şey kafadan görebiliyor. Bir de bir şey izleyebiliyor. Araba nerede? Ara, arabayı tut bakayım.
Arabayı götürdüm ben.
Dur, dur kıpırdatma. Bunun da burnuna üç kere basınca bu pat.
Patlıyor bu arada. Haberiniz olsun.
İki kere bas. <laughs> Geri gidiyorum.
Abi onu kap kapandı. Canavar var şu an. Arabaya sakın kusma bak, itemler değil kaybeder. Oğlum da ben var bir de. Kanka
Sen önden git.
bu açtınız mı sağdaki? Oğlum o taşıma şekli.
Konuşma kız. Canavarı çekeceksin.
Allah razı olsun. Allah emradını var.
Ee?
Bunun altında durmayın.
Ha, shop'a geldik.
Oo, şok var.
Hı hı. Bak şimdi buradaki itemleri size anlatayım ben.
Can istiyorum ben. O ne lan?
Can öyle olmuyor. Ha. Orada can şimdi parayı çok güzel kullanmamız gerekiyor. Can mesela can sekiz K, on altı K. Arttırma yapmamız gerekiyor. Pardon, dört K. Bunu alalım. Bir mesela çalsın. Direkt basabilir. Ee, büyük eşyaları pahalı eşyaları taşıyabiliyor olacak. Bunları alabiliriz. Ve can alalım bu arada. Kaç para bu canın?
Ben elli bir.
Beyza.
Senin.
Steam'de de kapalı her şey.
Mesela atıyorum şey yapabiliriz istiyorsanız. Ee, biri mesela daha güçlü olur. Böyle jump upgrade'ler falan var. Birini yukarıya çıkması gereken yerlerde <laughs> ağzımda duruyor. <laughs>
Ee?
Ee, <laughs> jump upgrade'leri falan biri basar. Güçlü olan, yani güç bayağı önemli oyunda eşyaları taşımak için. Şey yüklememiz daha mantıklı oluyor genelde. Evet.
<laughs>
<laughs> İkinci odayı bulmamız gerek.
Solda ileride.
Saklan, saklan.
Aha! Saklan! Saklan!
Yatabilirsin, kırılıyorlar bu arada. Şeye gitmeniz gerek.
Beyza'yı harcadılar. Oradaydı canavar ha, dikkat edin. Furkan sen
Benim.
Tam sessiz olun.
İyi siktir.
<laughs> Abi ya.
Lan görünmez oluyor bu piç.
Hadi be. Ben görüyorum.
Fena o canavar ya.
Ha? Yok. Sa sa- şey oldu, şeffaflaştı.
Lan. Sen önden git.
Sen ben niye gidiyorum önden?
Tamam. Ee, geliyor geliyor.
Nice ass.
Aa, Allah belanı versin. Bizi duyabiliyor mu ki bu?
Yok. <laughs> Sabırsız genk ya. <laughs>
<laughs>
No. Bu kim? Gücü alacaksın mı? Kafana göre.
Yok, şaka yapıyorum abi ya.
Almak isteyen var mı?
Yo, ben kaçmayı istiyorum. Ben kaçmak istiyorum.
<laughs> Güçlü olmak istemiyorum. Kimse Seyit olbaşı olmak istemiyor. Tamam, ben alıyorum güçleri. Merhaba.
Aa, başardım.
<laughs> Aha. Ya mesela parayı soktunuz on iki bin diyor ya orada text adam
この税金泥棒が。
yerde item kalıyor. Biz de buradaki malzemeleri alamıyoruz.
Hı.
Çünkü oraya itemi soktuk. Yani parayı soktuk. Onu kabul ediyor. Gerisi boka çıkıyor. O altı bin liraya toplayabiliyorsun Sephora'da. Sephora harbi keriz sikmelik bir ürün yapmış yani. Onu alacağım çok istiyorum, beni gazla falan dedi. Saçmalama, alma tabii ki de yani. Sen ne çıkacağı belli değil.